Tamam.
Merhaba arkadaşlar, Kaman Ceviz Bahçesi'ne hoş geldiniz. iki bin yirmi üç Nisan'ın bugün yirmi altısı. Mevki olarak biz Yozgat Akdağ Madeni mevkiindeyiz şu anda. Belekcehan kasabasındayız. Merhum Mustafa Işık Bey'in bahçesi bura. Biz burayı üç sene önce bir e, Allah izin verirse bir Kaman Ceviz bahçesi kurmuştuk. Fidanlarımız gayet güzel, sağlıklı, bakımlı. Gördüğünüz gibi fidanlarımız yetişmiş. Biz aslında burada normalinde soğuk diyorduk ama burada fidan yetişmez diyorduk, benim tahminim ama gayet güzel bir bakım olmuş. Abimiz buranın bakımını yapıyor inşallah. Sulamasını güzel yapmış, bakımını güzel yapmış, çapalarını güzel yapmış. Şu anda e, bizim köylülerden çalışan var. Bir budama yaptık Allah izin verse. Biz tanıyalım Sayın abim inşallah. Bahçesinde emeği geçen abimiz. Bura neresi?
Burası Akdağ Madeni, e, Kava, Belekcan Kava, Kavak.
Evet.
Burada Mustafa Işık'ın bahçesi. Buraya bir senedir ben bakıyorum.
Çok çok güzel olmuş. Maşallah, ellerinize sağlık. Cevizlerimiz gayet güzel. Ee, burada gayet fire olayı çok nadir olmuş. Gördüğünüz gibi. Bunlar dört yaşındaki cevizlerimiz şu anda. Geçen sene burada yavaş yavaş ürün almaya başlanmış. Ama gayet güzel. Gördüğünüz gibi biz bunları şu anda budamasını yaptık. Bahçemizi görüyorsunuz. Burada aşağı yukarı iki yüze yakın bir ağacımız var. Sulama sistemimiz var. Gayet güzel, Allah izin versin inşallah. Güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Allah razı olsun. Bakımımız güzel olmuş. Hayırlı olsun. Hayırlara vesile olsun dileyim İnşallah. Görüşmek üzere Kaman Ceviz Bahçesi'nden.